Daha da ötesi arkadaşlar şöyle de bir durum var. Parmak izi, parmak izi incelemesi de önemli. Sonuçta tamam belirli bir madde verildiği iddia ediliyor ama hangi zamanda, hangi aşamalarda bu madde veriliyor? Tanık olan kişi şu ifadeyi de kullanabiliyor. Soruşturma evresinde ben A kişisinden aldım diyor ama Ağır Ceza Mahkemesi evresinde atfı cürüm niteliğinde ben bu kişiden almadım diyor mesela. İfadesini değiştiriyor. Burada bir hükümsüz veya nasıl söyleyeyim çelişkide kalma durumu olur. Çelişkide kalma süreci olursa o ilgili somut bir delil olmaz. Bu soruşturma evresinde de Ağır Ceza Mahkemesi'nde en somut süreçlerden biri tutanak mumzileridir arkadaşlar. Fiziki takibi yapan, arama el koyma işlemini yapan, burada belirli suçüstü durumlarını yapan emniyet mensuplarımızın bizzat düzenledikleri tutanak süreçlerine istinaden o süreçleri tekrardan teyit etmesi önemli. Orada kesintisiz fiziki takip süreci önemli. Fiziki takip neticesinde orada bir ticaretin net bir şekilde görüldüğüne dair bunlar tutanağa yazmak önemli. O da tek başına somut bir süreç olmaz. Daha da ötesi Ağır Ceza Mahkemesi'nde ifadeleri alındığında emniyet mensuplarımızın yani tutanak mumzilerinin, tutanak mumzileri tutanak düzenleyen emniyet mensuplarımız demek. Onu söylemek istiyorum ben size. Onların ifadeleri alındıktan sonra orada biz net bir ticaret durumu gördük diyorlarsa tutanak mumzileri memurlarımız objektif tanık beyanı olduğu için Ağır Ceza Mahkemesi sürecinde çok önemli bir somut delil durumu teşkil eder. Bunu net bir şekilde karşı savunma işlemleri ne yapılabilir arkadaşlar? Sürecin çok temelinden giderek ihbar süreci net mi, tanık beyanları, bu maddeyi aldım diyen kişinin uyuşturucu madde kullanma suçundan hakkında işlem yapılan kişinin aralarında bir iletişim süreçleri sabit mi değil mi? Kamera kayıtları var mı? Kimi dosyalarda şunu da görebiliyoruz arkadaşlar. Dosyaya kamera kaydı falan sunuyorsunuz ama kamera kaydı incelenmeye gerek görülmeyebiliyor. İstinafa gönderiyorsunuz. Çok fazla etki etmeyeceği düşünüldüğü için herhangi bir göz önüne alınmama durumu olabiliyor veya kimi kamera kayıtları dosyaya sunuluyor. Ticaret süreçlerinde veya net bir görgü süreci yok. Onu söylemek istiyorum. Bunlardan da ötesi net soruşturma işlemlerinde başlangıç hukuki altyapıları güçlü bir şekilde çizmek önemli. O olmazsa bile Ağır Ceza Mahkemesi'ndeki süreçleri ayrıntılı bir şekilde anlatmak önemli. Bizler savunma makamıyız arkadaşlar. Savunma makamı olduğu için oradaki Sayın Savcılığa da, Sayın Ağır Ceza Mahkemesi heyetine de belirli durumları güçlü bir şekilde elinizdeki somut delillerle, Yargıtay Ceza Genel Kurulu kararlarıyla, Yargıtay sekizinci Ceza Dairesi, onuncu Ceza Dairesi'nin net kararlarıyla birlikte güçlü bir şekilde savunmanızı yapmanız lazım. Ama savunma süreçleri öyle çok soyut beyanlar veya mantık durumlarından uzak süreçlerle değil. Hem mantıklı hem de hukuki altyapılarla gitmeniz gerekiyor. Onu söylemek istiyorum. O sebeple bu suç fiiliyatları, uzmanlık gerektiren durumlar, bunları Takır takır anlatacaksınız. Onu söylemek istiyorum ben size. Sonuçta bir uyuşturucu ticareti suçunda Ağır Ceza Mahkemesi'ndeki duruşmaya girdiğinizde öyle beş dakikalık konuşma falan yetmez arkadaşlar. Sonuçta Ağır Ceza Mahkemesi Başkanlığı sağ olsun hani sözünüzü falan kesmiyor. Net bir şekilde dinliyor zaten sizi. O süreçlerde kendinizi on veya on beş dakika güçlü bir şekilde anlatmanız önemli. Oradaki süreçleri anlatacaksınız ki olaylara ışık tutacaksınız. Daha da öncesinde yazılı savunmalarınızı güçlü bir şekilde ilgili elinizdeki emsal beraat kararlarına istinaden ve aldığınız net elinizdeki Yargıtay Ceza Genel Kurulu kararlarına istinaden bir şekilde ifade etmeniz önemli. Bu savunmaları güçlü bir şekilde yapmanız önemli. Somut delil süreçleri bu arkadaşlar. Somut delillerini biraz daha özetleştireyim. Somut delil durumları, işlemlerin başlangıçlarını kısa ve öz bir şekilde söylüyorum. Soruşturma işlemlerinin başlangıcı. İhbar, istihbari bilgi veya tanık olan kişinin uyuşturucu madde alıcısının söylediği kişi. Başlangıcımız bu. Daha sonrasında direkt o kişinin adresini arama el koyma işlemi yapılmasından ziyade benim net hukuki düşüncem daha sağlıklı işlem olması için bu iddia edilen kişiler hakkında belli Ceza Muhakemesi Kanunu yüz otuz beşinci maddesine istinaden bir teknik takip durumları meydana gelmesi gerekiyor. Bir işbirliği süreci varsa bunun öncesinde belli bir şehirden farklı bir şehire gelme süreçleri varsa, farklı bir ortama gitme durumları varsa, belli H G S giriş bilgileri veya arabayla H G S kayıtları, yol kayıtları, baz istasyonu sinyal bilgileri, buna ilişkin tape kayıtlarının net bir şekilde çıkartılması gerekiyor. Bu süreçlerde uyuşturucu ticaretine dair somut durumlar varsa daha sonrasında fiziki takip süreçlerine geçilmesi çok daha sağlıklı bir durum olur somut delil açısından. Daha sonrasında bu şekilde suç fiiliyatının sabit olup olmadığı düşünülebilir. Daha da ötesi belirli aşamalarda bu durumlar olmasa bile arkadaşlar, mesela örnek veriyorum size, kişi hakkında sadece bir ihbar süreci var ama uyuşturucu madde ticareti suçu yaptığına dair değil. Belirli yasa dışı internet sitesi yerlerinden belli madde almış mesela ama bu madde alan kişilere belirli belki bunlar bu aldıkları maddeleri satma ihtimalleri var diye belli soruşturma işlemleri yapılıyor. Soruşturma işlemleri yapıldıktan sonra direkt adresine arama el koyma işlemi yapıyorlar. Hukuka uygun, hukuka aykırı delil işlemleri şu an söylemiyorum. Hani şu an gidişat işlemlerini. Lakin o aldığı internet sitesi esrar maddesi satıyormuş veya bu yasa dışı internet sitesi esrar maddesi veya türevlerini satıyor. Hani herhangi bir sentetik madde satmıyor. Bu kişinin evinde sentetik madde var mesela. Sentetik kannaboid maddesi var. Metamfetamin maddesi var. Günlük kullanım sınırlarının biraz daha üzerinde. Evde herhangi bir hassas terazi yok. Herhangi bir ölçüm cihazı yok. Kişinin odasında kolay ulaşılabilir yerlerde. Başka ne söyleyebilirim size? Kişi hakkında ben bu kişiden bu maddeyi aldım mahiyetinde bir ihbar durumu yok. Sadece kullanım sınırının biraz daha üzerinde madde. Madde kullanım sınırının biraz daha üzerinde olduğu için kişi hakkında ticaret suçundan da cezalandırma süreci olabiliyor. Bu Benim hukuki düşüncelerime çok benim katıldığım bir durum değil arkadaşlar. Tamam, şöyle de olmuş olabilir. Zaten günlük, aylık, yıllık kullanım sınırları içerisinde var. Metamfetamin maddesi veya sentetik kannaboid maddesi günlük kullanım sınırları ne kadar arkadaşlar? Normalde bir eroin maddesinin günlük kullanım sınırı sıfır nokta on gram mahiyetinde üç veya dört kere alım şeklinde. Yani örnek vermek gerekirse eroin maddesi çok sert bir madde olduğu için günlük maksimum ortalama kullanım süreci maksimum sıfır nokta beş gram civarlarında. Bu sentetik kannaboid maddesi veya metamfetamin maddesi biraz daha fazla. Yani sentetik kannaboid maddesinin günlük kullanım sınırı yani tek alımda sıfır nokta üç gram şeklinde geçebiliyor. Ama bu üç veya dört kere alım süreçleri olduğunda günlük kullanım sınırı bir nokta bir veya bir nokta iki ama o da maksimum oluyor arkadaşlar, onu söylemek istiyorum. Bu süreçlere istinaden evde bir tamam bir kilo sentetik kannaboid maddesi veya beş yüz gram sentetik kannaboid maddesi, buna benzer iki yüz gram sentetik kannaboid maddesi, tamam. Hani bu kullanım sınırının çok üzerinde ama burada yirmi gram, otuz gram ve elli gramlık bir madde süreci, hatta daha da ötesi yüz gramlık bir madde süreçlerinde bile herhangi bir evde hassas terazi olmamasına rağmen, herhangi bir ölçüm cihazı olmamasına rağmen kullanım sınırlarının çok üzerinde görüldüğü için bu şekilde ilk derece ağır ceza mahkemesi tarafından karar verilebiliyor arkadaşlar. Kimi Yargıtay kararlarında şöyle de bir süreç var. Mesela seksen sekiz gram bir sentetik kannaboid maddesi bulunuyor arabanın içerisinde. Belli metamfetamin maddesi bulunuyor. Kırmızı reçeteli ilaçlar bulunuyor. dört kişi yakalanıyor. Burada belirli bir bu kişilerin de kanlarında, idrarlarında bu maddeler pozitif çıktığı için kişiler hakkında uyuşturucu madde kullanma suçundan belli karar verilebiliyor. Onu söylemek istiyorum. Burada sadece net gramaj süreçlerine bakmamak gerekiyor. Burada günlük kullanım sınırlarını bizzat net bir şekilde teşhis edip bunları günlük, aylık, yıllık şekilde hesaplayıp buna göre sadece bu delil üzerinden değil, sadece kullanım sınırının çok çok üzerindeyse tam ticaret ihtimalini sabit görebiliriz. Ama daha da öte ticaret süreçlerine gitmek için başlangıç olarak ihbar durumu, tanık ihbarı, uyuşturucu madde alıcısının elinde sentetik kannaboid maddesi çıkıyor, vericisinin elinde de çıkıyor. Ama bu da tek başına somut delil mahiyetinde yetmeyebilir bizim düşüncemize istinaden. Ayrıca orada bulaşıklı hassas terazi, belirli ölçüm cihazları, bunlar da bulaşıklı çıkma süreci, orada birbirine paketçiklenmiş maddeler, daha da ötesi bu tanıkla sanık arasında, uyuşturucu ticareti suçu yapan kişi arasında net bir iletişim sürecinde meydana gelmesi gerekiyor. Sonuçta bu suç fiiliyatlarında verilen cezalar çok alt sınırı yüksek cezalar olduğu için, alt sınırı on yıl olduğu için bu cezalar yirmi üç yıla, yirmi beş yıla, otuz yıla çıkabiliyor. O sebeple bu süreçler çok ayrıntılı bir şekilde şüpheye yer vermeden sabit bir hale getirerek cezalandırma yapılmasını düşünüyorum ben. Tabii bunlar benim hukuki düşüncelerim. Tabii sonuçta bir savunma makamıyız. Bunlara giderek yapılması gerekiyor arkadaşlar. Yani uyuşturucu ticareti suçunu Kuvvetlendiren durumlar şu olabilir. Günlük kullanım sınırının çok çok üzerinde. bir kilo metamfetamin maddesi bulunabilir. bir kilo, bir buçuk kilo, beş kilo sentetik kannaboid maddesi bulunabilir. Tamam. Tek başına bile bu kullanım sınırının çok üzerinde olduğu için ticaret sürecine ilişkin cezalandırma yapılabilir. Ama burada bir ticaret sürecine gitmek için çeşitlilik olması, çeşitlilik süreçleri öncesinde ihbar, fiziki takip, teknik takip süreçleri, hassas terazi, buna benzer net birden fazla ticarete yönelik durumların meydana gelmesi gerekiyor arkadaşlar somutlaştırma süreçleri için. Tek bir durum günlük kullanım sınırının biraz daha üzerinde diye kişinin toksikoloji raporu pozitif çıkmasına rağmen başka dosyada hiçbir delil olmamasına rağmen ticaret durumlarından cezalandırma yapılabiliyor arkadaşlar. on iki yıl altı ay, on beş yıl, on sekiz yıl kimi insanlar tutuksuz olarak yargılanma süreci oluyor. Bir anda on iki yıl altı ay hapis cezası verilebiliyor. Hükümle birlikte tutuklama kararı verilebiliyor. Bunlar çok sert süreçler. Ya bizim hukuki düşüncemiz bu şekilde. Birden fazla etkenin meydana gelip net bir somutlaştırma neticesinde süreçlerin meydana gelmesini düşünüyoruz. Lakin bunlar bizim hukuki düşüncelerimiz. Zaten bu savunmalarımıza istinaden beraat süreçleri meydana geliyor. Yani bu savunmalarımıza istinaden çözümler meydana geliyor. Bu altyapıları sağlayarak gitmek önemli. Zaten bunları güçlü bir şekilde siz değerli izleyicilerimize anlatıyoruz. Hani müvekkillerimize bu şekilde çalışıyoruz zaten. Somut deliller bunlar arkadaşlar. Onu söylemek istiyorum. Hani istinaf Bölge Adliye Mahkemesi'nde Yargıtay sekizinci Ceza Dairesi ve onuncu Ceza Dairesi bu süreçleri çok ama çok haklı olarak önemsiyorlar. Onu söylemek istiyorum ben size. Uyuşturucu madde kullanma suçlarında hani kaç gram, uyuşturucu madde suçlarında içicilik sınırı nedir? Kaç gramdan sonrasında ticarete gidilme süreçleri olabilir? Burada en net süreçleri biz esrar maddesi de söyleyebiliyoruz arkadaşlar. Hani her alımda bir buçuk gram, bir buçuk gram, bir buçuk gram olmak üzere günlük kullanım sınırı dört buçuk gram oluyor da en net bildiğimiz süreç bu. Eroin maddesinde de eroin maddesi çok sert, tehlikeli, sıkıntılı bir yasa dışı madde olduğu için sentetik madde zaten. Yargıtay Ceza Genel Kurulu kararlarında da sıfır nokta bir gram şeklinde bir günlük kullanım sınırı var arkadaşlar. Her üç veya dört kere alınma süreci olabildiği için maksimum eroin maddesi kullanım sınırı günlük olarak maksimumda maksimumu sıfır nokta beş gram mahiyetinde düşünülebiliyor arkadaşlar. Bu şekilde bir hesaplama süreci veya adli tıp kurumlarımızda bu şekilde bir süreçler meydana gelebiliyor. Sentetik kannaboid maddesinde de arkadaşlar günlük kullanım sınırı tek alımda sıfır nokta üç gram veya sıfır nokta dört gram dolaylarında ama üç veya dört kere alınma süreçleri olabiliyor. Öyle de bir süreç olduğunda günlük kullanım sınırı bir gram veya bir nokta bir gram oluyor. Kimi müvekkillerle konuşuyoruz. Ne kadar inandırıcı bilmiyorum. Şimdi hocam diyor beş gram yedi gram kullanıyorum mahiyetinde. Ceza infaz kurumunda görüşüyoruz. Ne kadar doğru? Burada da belirli bir tekrardan süreçlerin göz önüne alınması gerekiyor. Sonuçta kişi bu durumlarında duruşma zaplarında süreçlerde belirtmiş ama bu süreçlerde bile kimi kararlarda sıfır nokta sıfır üç gram şeklinde günlük kullanım sınırı olarak geçerek Bizzat günlük kullanım sınırlarının çok üzerinde düşünüldüğü için ticaretten ceza verilebiliyor sentetik kannaboid maddesinde. Metamfetamin maddesi de arkadaşlar bu dolaylarda, bu düzeylerde. Yani sert maddeler olduğu için bu şekilde günlük kullanım sınırları olabiliyor arkadaşlar. Bu ticarete gitmek için tek başına günlük kullanım sınırları yeterli değil. Bu süreçler nasıl meydana geliyor? İşin başlangıcında net bir ihbar süreci var mı? Daha da ötesi bir arama el koyma işlemi yapıldığında kolayca ulaşılabilen bir yerde mi? Çeşitlilik durumu bakımından sentetik kannaboid maddesi, metamfetamin maddesi, esrar maddesi, başka belirli kırmızı reçeteli ilaçlar çok çeşitlilik durumu olduğunda da ticaretten şüphelenilebiliyor, ticaretten ceza verilebiliyor. Ama ana etken şu, tam bu maddeler olabilir ama ayrıca ticareti kuvvetlendiren aşamalardan biri de bulaşıklı hassas terazi ve ölçüm cihazı durumları. Başka ilgili tanık beyanlarına istinaden şüphelinin evindeki aynı maddenin, örnek veriyorum sentetik kannaboid bulunuyorsa tanıkta da aynı maddelerin bulunma süreçleri. Yani ticaret süreçlerinde gitme durumları olabiliyor arkadaşlar. Özellikle böyle toksikoloji raporları çok önemli. O kanda pozitif çıkması da önemli. Pozitif çıkmazsa yine ticaretten şüphelenilme süreçleri olabiliyor. Çok ayrıntılı, çok sert süreçler. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Gelecek videolarda görüşmek üzere ve gelecek videolarda görüşene dek sevgiler.